Hepiniz sefa geldiniz. Bolu'da 30 sene sonra asker arkadaşları 73'e 4 tertip olarak hepinizi bir arada görmekten çok memnun oldum. 30 yıl sonraki beraberliğimiz inşallah ileriki yıllarda tekrarı olur. Sizi bekliyoruz. Bediz Çavuş.
Mehmet Ali Caner Çavuş. Şu an burada yaklaşık 30-35 kişiyiz. Bu üçüncü buluşmamız diye yanlış hatırlamıyorsam. İlk başta bir 6-7 kişiyle başladık. Şu anda 30'u aştık. İnşallah bir dahaki sefere 40'ı 50'yi de aşmak istiyoruz. Çok mutlu olduk. Eminim ki arkadaşlarımız da zaten bizim gördüğümüz kadarıyla hepsi mutlu oldular. Bu birliktelik devam etsin. İnşallah hayatın geri kalanında da güzellikleri paylaşalım. Hepsinin ayağına sağlık. Hepsinden haklarını helal etmesini istiyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet, sevdikleriyle beraber mutlu bir hayat diliyorum. Bir şey daha unutmuştum ama hatırlatayım. Şu anda Antalya'da bulunan Olgun Asteğmenimiz bir rahatsızlık geçirmiş. Kendisi gelemedi. Kendisine acil şifalar diliyoruz bölük olarak. İnşallah tez zamanda sağlığına kavuşur. Seneye aramızda olur. Bir de Duran Başçavuşumuzun da annesinin rahatsızlığını öğrendik. Yoksa o da gelecekti.
Hep bir ağızdan geçmiş olsun diyelim.
Onun annesine de acil şifalar diliyorum. Bu vesileyle tüm buradaki dostlarımızın, tüm sevdiklerimizin hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlu olanlara da edalar nasip ediyor, nasip etmesini Cenab-ı Allah'tan diliyorum.
Evet, dördüncü bölük. Vefanın, cefanın, dostluğun, arkadaşlığın en güzel örneğini sergiledik. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizinle gurur duyuyorum.
Bravo!